40.
40 ama
Yani ben çalışanlar görüyorsunuz.
Vallahi evet, gözümüzde fel kalmamış, görüyorsunuz değil mi?
Görüyorsunuz değil mi? Evet. <laughs> Bir daha yapar mısın?
Hande'nin dublörü olarak Sarp oynuyor deniyor.
Sarp evet.
Doğru mu?
Evet.
Tabii tabii doğru.
Zaten dudak yapısı da Hande'ye çok benziyor.
Diyorlar. <laughs> Dudak yapısı çok benziyor, evet.
Evet.
Sarp'ın kendisi direkt Hande.
Ben de fark ettim onu. Tabii tabii, aynen çok benziyor.
Çift yumurta ikiziymiş onlar.
Hande ile Sarp değil mi?
Tabii canım, bilmiyor muydunuz, aramızda kalsın.
Evet. Bazen ben gerçekten karıştırıyorum.
Aynı anda Hande gelecek, bize burada sallatacak diye çok korkuyorum. Arkadan Hande gelecek.
Hayır, Hande nerede?
<laughs>
<laughs> Hande nerede?
Çok korkuyorum şu an.
Falan filan. Bir dakika, şu an bölüm var ama değil mi?
Şu an bölüm var ya, şu an çok...
Sen hiç izledin mi? Yani baktın mı bu akşamki bölüm?
Bu akşama bakmadım ama telefonlar geldi bana. Çok güzel sahneler olmuş.
Ha. Ha.
Evet evet, çok güzel sahneler olmuş.
Kaçıncı bölüm bu akşam?
Bu akşam 32.
20 32.
Biz şu an 33 çekiyoruz. Mersin.
Şu an 33'ü çekiyoruz.
Evet.
33 ile ilgili bir şey demek ister misin insanlara?
Tabii ki. Çok bir bölüm.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzel güzel, harikayız. Bugün çok güldük. Hele Kerem'le Sarp'ın bir sahnesini çektik bugün. Yani çok merak ediyorum.
Ha evet, yani o gerçek.
Ben görev izleyemedim çünkü ben dışarıda beklemem gerekiyordu. Sonradan girecektim. Dışarıda abi çok çok güzel bir sahne var ya.
Bak Günfer ne yazıyor?
<laughs>
Canlı yayınları açınca Günfer cidden panik atak. Engin merhaba demek ister misin? Hi. Burak kızma. Çekeceğiz. Çekeceğiz. Başka? Başka ne yapalım? Başka?
Çekelim.
Tamam çekeceğiz. Allah Allah, herkes ne kadar şey ya.
Ne oldu? Hadi eve gidelim.
Tamam ne oldu? Senin yüzünden 10.30'da pay.
Ne oldu? 10.30 oldu, hala paydos edemedi.
Senin yüzünden. Senin yüzünden evet. Goy goydasın. Ne? Goy goy yapıyorsun. Full goy goydasın. Full goy goydasın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Full. Bak bak.
İnsanlara böyle tanıtmak.
Bak Elçin ne yapıyor? Bak Elçin ne yapıyor? Orada bekliyor. İşinde bekliyor. Sahneyi okuyor. Okay. Okay. Yani live'dasın şu an. Live. Beni sahneye çağırıyorlar. Aşağıdan çekme mi? Tamam, Günfer aşağıdan çekme dedi. Engin Sarı. Merhaba desene. Merhaba. Evet. Bir dakika ya, live çekiyoruz. Bir seti göstereyim herkese ya. Live çekiyoruz. Onlar da zaten görüyor ne yaptığımızı. Bak böyle arkadaşlar bir şey oynuyor. Hande nerede ya?
Hande Hanım.
Hey! Bak, bak.
Ya çok ani, yine çok ani ya.
Bak ya, bak. Neredesin bütün gün?
Bütün gün çalıştım ve sen yoktun.
Bütün gün çalışmadın. Anıl, Melisa, herkes çalışmadığını sor.
Ben bütün gün çalıştım. Sor bakalım onunla kim çalıştı?
Anıl, Hande çalışıyor mu?
Abi bütün gün setteydi ya. Bütün gün yapma.
Ah, what?
Abi olmadığı sahnelerde telefon karşılığında bile burada yerini aldı ya.
Sen,
Ya Kerem, sana inanamıyorum bazen, biliyor musun?
Ya ben senin sahneni çektim bugün.
Sana <laughs> inanamıyorum
sen var ya.
Sahneni ben çektim.
bazen.
Sizin sahnenizi ben çektim bugün.
Evet.
Ben gidiyorum, kapatıyorum bunu. Okey, kapatıyorum. Hepiniz var ya, hepiniz inanılmazsınız ya.
Bana bunu yapamazsın ya. Bana bunu yapamazsın.